Yok artıktan herkese merhaba. Banu Alkan'dan bomba iddia. Bülent Ersoy erkekken bana asıldı. Dünya Güzellerim adlı programda kavgaları eksik olmayan Bülent Ersoy'la sürekli kapışan Banu Alkan'ın "Bülent Ersoy erkekken bana asıldı" dediği iddia edildi. Son günlerde Hindistan'da çektikleri Dünya Güzellerim programıyla gündeme gelen ünlü sanatçılar Banu Alkan ve Bülent Ersoy hakkında ortaya inanılmaz bir bomba atıldı. Alkan, "Bülent Ersoy erkekken bana asıldı" ifadelerinde bulundu diye iddia edildi. Ancak Alkan'ın kardeşi bu ifadeleri yalanladı. "Ona pas vermedim, şimdi intikam alıyor." T V M kanalında yayınlanan magazin programı Her Şeyi Konuşalım'ın sosyal medya hesabında ikiliye dair üstelik Banu Alkan'ın ağzından çok konuşulacak bir iddiada bulunuldu. Her Şeyi Konuşalım adlı magazin programının sosyal hesabında Alkan'ın ağzından "Bülent Ersoy erkekken bana asıldı. Ona pas vermedim, şimdi intikam alıyor" dediğini ileri süren bir paylaşım yapıldı. Banu Alkan'ın kardeşi açıklama yaptı. Paylaşım bir süre sonra silinirken Bülent Ersoy'dan basın danışmanı aracılığıyla yanıt geldi ve iddialar deli saçması olarak yorumlandı. Şık Hayat'a konuşan Banu Alkan'ın basın danışmanı ve kardeşi Bahar Alkan ise "Bunlar palavra, ablam böyle bir iddiada asla bulunmadı. Bunlar hayal ürünü şeyler" dedi. Bir kadını hamile bıraktığı iddia edilmişti. Geçmiş yıllarda yazar Yeşim Soydan da Türk sanat müziğinin divası Bülent Ersoy'la ilgili olarak benzer bir iddia ortaya atmış, ünlü sanatçının cinsiyet değiştirme operasyonu geçirmeden önce Makbule isimli bir kadını hamile bıraktığını ileri sürmüştü. O günlerde çok konuşulan bu iddiayı Ersoy yine yalanlamış, Ersoy'un nişanlısı olduğunu iddia eden Mehtap Hasbek adlı kadın elinde nişan görselleriyle Flash T V'ye konuk olmuş ancak hamile kalmadığını açıklamıştı. Programa bağlanan ve ismini saklayan bir izleyici ise Ersoy'un Hasbek'in yanı sıra başka bir nişanlısı daha olduğunu, kadının Kadıköy Moda'da yaşadığını dile getirmişti. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.